Bir gün anlarsın, uykuların kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, deli eder bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar ne yastık, girmez pencereden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dalar içine. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incelmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını, sevilen dudaklarının, sevilen gözlerinin erişilmezliğini. O hiç beklemeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bembeyaz. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir bir bir ardına. Gerçekler acı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, umut etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kalbinde kendiliğinden. Seni sevdiğini bir gün bir gün anlarsın.